Merhaba arkadaşlar, kelime gruplarıyla beraberiz şimdi dersimizde. Sözcük grupları yani kelime grupları. Bunların en önemlileri arkadaşlar isim tamlaması ve sıfat tamlamasıdır. Ve fiilimsi grupları en önemlileri arkadaşlar. İsim tamlaması bir söz grubu oluşturuyor. Tamlama grubu, sıfat tamlaması, sıfat tamlaması grubu, fiilimsi grubu. Fiilimsiler beraber en az iki sözcük birleştiyse de ne oluyor? Fiilimsi grubu oluyor. Nedir? Birden çok kelimenin belli kurallar çerçevesinde yan yana gelip anlam bütünlüğü oluşturulmasına ne diyoruz? Kelime grubu, sözcük grubu diyoruz. Duvar süsü isim tamlaması. Sen ve ben, değil mi? Sen ve ben. İki katlı, günü gününe çalışarak. Bu da fiilimsi grubudur. Arak, günü gününe çalışarak. Ayıramayız artık onu. Günü gününe çalışarak nedir? Bir öge olduğunda da ne olur? Zarf tümleci olur. Ayrılmaz. Çocuk gibi nedir? Edat grubu. Rıza Efendi ünvan grubu. Buradan gitmek isim fiil grubu. Sabaha kadar edat grubu. Yavaş yavaş ikileme grubu. Ağır çalışan derken yine ağır çalışan sıfat fiil grubu oluyor arkadaşlar. Bunlar nedir? Birer kelime grubudur. Hangisinde altı çizili söz kelime grubu değildir? Anadolu gezisi tamlamadır, kelime grubudur. Rüya ile Celal nedir? Bağlaçla bağlanmış bağlama grubudur. Telefonu açık bırakmak, bırakma fiilimsi grubudur. Naki Bey'den gelen te- telgraf derken Naki Bey'den gelen yine sıfat fiil grubudur arkadaşlar. A, B, C, E elendi. Hiç gelmedi derken hiç gelmedi. Bu birleştirilmez arkadaşlar. Hiç gelmedi. Çok geldi. Nedir bu? Ayrıdır. Birleşik kabul edilemez arkadaşlar. Yani ayrı yazılı demiyorum. Kelime olarak da ayrı bir kelimedir. İkisi birlikte bir anlam ifade etmiyor. Hiç gelmedi, çok geldi, biraz geldi diye söyleyebiliyoruz. Evet, cevabımız D şıkkı. Kelime grupları şunlardır. Tamlama grubu az önce verdim. Bunları anlatacağız şimdi. İsim tamlaması, sıfat tamlaması, fiilimsi grupları en önemlileriydi bunların. Geçelim. Evet, isim tamlaması. İki tane isim, İki isim birbirini tamamlarsa ne olur arkadaşlar? İsim tamlaması olur. Masa ve Ali. Ali ve masa. Öğretmen ve masa. Nikah ve masa. Bilardo ve masa. Birbirini tamamlar mı? Tamamlar. Yardımcı şeyler gerekli. Buraya bir sığ getirirsek masası, ha, masası, öğretmen masası, nikah masası, bilardo masası oluyor. Ali masası olmuyor. Buraya da bir şey getirmemiz lazım. Nedir? Ali'nin masası dediğimizde bu tamlayan, bu da tamlanandır arkadaşlar. Ali'nin masası, öğretmenin masası da diyebiliriz. Öğretmen masası da olur, öğretmenin masası da olur. Nikah masası, bilardo masası. Buralara ın, in getirmeyiz. İşte ilk ögeye tamlayan diyoruz. İkinci ögeye de tamlanan diyoruz arkadaşlar. İlk ögenin aldığı ek tamlayan eki, ikincisi tamlanan eki. Yani İyelik ekiydi arkadaşlar. Bunu daha önce anlatmış idik. İşte isim tamlamaları bu şekilde oluşturuluyor. Tamlayanı ve tamlananı ben anlattım. Bakalım masa saati, gömleğin yakası, benim evim derken birinci ögelere ne deniyor? Tamlayan. İkinci ögelere tamlanan deniyor arkadaşlar. Duvar saati, onların sesleri, bizim arazimiz, evin boyanması derken ikinci unsur tamlanan oluyor. Buna dikkat. Hangisinde altı çizili sözcük tamlayan veya tamlanan değildir? Rahmi'nin gözleri derken tamlanan, İskemlenin arkalığı derken tamlayan. Anahtar olunca kapıyı açmak kolaylaşıyordu. Kapıyı derken bunun onun kapısı olur zaten. Tamlama olacaksa kapısı olur. Değil mi? Bahçe kapısı, ev kapısı, değil mi? Kapının kolu, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kapıyı tek başına kullanılmış. Burada tamlayan veya tamlanan değil. D şıkkına bakalım. Tavan arası tamlayan. Ceviz ağacı, bu birinci, bu ikinci öge. İkinci öge tamlanan arkadaşlar. Kapıyı derken tek başına kullanılmış. Herhangi bir tamlama yok. Tamlama ögesi değil arkadaşlar. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere iki çeşit tamlama var. Zincirleme isim tamlamasını Ö S Y M çok fazla sormuyor. Nasıl soruyor? Tamlayanı veya tamlananı isim tamlaması olan bir isim tamlaması şeklinde soruluyor arkadaşlar. Okulun giriş kapısı. Okul, giriş ve kapı. Nasıl olur? Okulun giriş kapısı. Üç tane isim birbirini tamamlarsa okulun tamlayan, giriş kapısı tamlanan. Tamlananımız da kendi içinde isim tamlaması olduğu için belirtisiz isim tamlaması. Üçü birlikte ne yapıyor? Zincirleme isim tamlaması oluşturuyor. Ö S Y M tarafından sorulmadı ama yine aklımızda bulunsun. Okul kapısı bir isim tamlamasının kolu dediğimizde tamlayanı isim tamlaması olan bir zincirleme isim tamlaması ortaya çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat. Şimdi birincisi belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlamasında kimin ya da neyin olduğu belirtilir arkadaşlar. Kimin ya da neyin olduğu belirtilir. Belirtili isim tamlamasında. X'in Y'si şeklinde ikisi de ek alır arkadaşlar. In, ı. İşte ağaç ve gölge derken ağacın gölgesi olur arkadaşlar. Tamlayan da ek alır, tamlanan da ek alır. Buna belirtili isim tamlaması. Gölge neyin, neyin diye soruyoruz arkadaşlar. Bakın in, bunda da ek var. Tamlayan eki de var, tamlanan eki de var. Ağacın gölgesi, çocuğun kitabı şeklinde. Kadının adı, tamlayan eki de, tamlanan eki de var. Evin boyası, tamlayan eki de var, tamlanan eki de var. Bizim aşkımız, senin elin. Tamlayan da tamlanan da ne almış? Ek almış. Aitlik ilgisi çok fazla burada. Kimin veya neyin olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Hangisinde belirtili isim tamlaması yoktur? Dükkanın camı, ın camı, neyin camı? Dükkanın camı. Belirtili isim tamlaması var. Çiçeklerin kokusu, belirtili isim tamlaması var. Camın serinliği, belirtili isim tamlaması var.
Gülbahar bu ünlü türküyü çok duymuştu. Ünlü türkü derken bu sıfattır arkadaşlar. Onun evi, onun evceğizi diye küçültmüş. Onun evi, onun evceğizi yine isim tamlaması, belirtili isim tamlaması var. D şıkkında isim tamlaması falan yok arkadaşlar. Cevabımız D olur. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir arkadaşlar. Sesini duyuyorum masmavi denizin derken denizin sesi tamlayanla tamlanan ne yapmış? Yer değiştirmiş. Aslında burada normal kurallı olarak nedir tamlamamız? Denizin sesi olsun, sıkıntı yok. Yine isim tamlaması vardır ama tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Aşağıdaki dizilerin hangisinde tamlananı tamlayandan önce söylenmiş bir isim tamlaması vardır? İnsan bazen ağlamaz mı bakıp bakıp kendine? Yok arkadaşlar. Yalının alt katı derken olmamış. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar camları tamlayanı yok. Baksana herkes içime dökmüş artıklarını. Burada da yok. Koynunda vardı lezzeti bin bir türlü nimetin. Nimetin nesi arkadaşlar? Lezzeti. Nimetin lezzeti. Lezzeti neyin lezzeti? Nimetin lezzeti. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. E şıkkında o şekilde. Evet. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan unsuru düşebilir. Buna tamlayanı düşmüş isim tamlaması denir arkadaşlar. Tamlayan unsuru dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? Zamir, kişi zamiri düşer arkadaşlar. Çocukluğum buralarda geçti derken benim çocukluğum tamlayan aslında yok. Zaman zaman kokusunu duyarım. Onun kokusu tamlayan yok aslında arkadaşlar. Hangisinde tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır? Yani benim, senin, onun düşecek. Çoğunlukla onun düşer arkadaşlar. Kalemi kaybolmuş. Onun kalemi. Başım ağrıyor, benim başım şeklinde. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların düşerse tamlayanı düşmüş oluyor. Eskicinin üç odası. Eskicinin odası burada düşmemiş. Çalıların gölgesi burada düşmemiş. Hasan onun dertlerini paylaşan tek kişiydi. Onun dertleri burada da düşmemiş. Çevresi gök mavisi bir buharla kuşatılmıştı. Gök mavisi tamam ama burada ne var? Çevresi. Burada ne diyor? Onun çevresi. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Onun düşmüş. İnsanın içi derken burada da düşmemiş. D şıkkında çevresi, onun çevresi anlamında tamlayan düşmüş arkadaşlar. Hangisinde birden fazla tamlayanı bir tamlanana bağlanmış bir isim tamlaması vardır? Birden fazla tamlayan bir tane tamlanan. Ali'nin, Ahmet'in kitabı. Değil mi? Çocuğun, adamın gömleği derken birden fazla tamlayan olacak. Hükümet konağının önü, hükümet konağının önü. Bu zincirleme şeklinde olmuş. Ağaçların yaprakları araya sıfatlar girmiş. Bu da olmaz. Üstelik oğlunun düğünü, oğlunun düğünü yine yok.
Gerek babasının gerekse ağabeyinin nasihatleri. Evet, babasının nasihatleri, ağabeyinin nasihatleri derken arada gerek gerek bağlacı var. Yani babasının ve ağabeyinin nasihatleri anlamında birden fazla ne var arkadaşlar? Tamlayan var. Birinin ayak sesleri burada da yok. O şekilde. Evet. Belirtili isim tamlamalarının tamlayan unsuru birden çok olabilir. Aşiretin, oymağın damgası. Bir, iki tane tamlayan var. Bir tane tamlanan var arkadaşlar. Tamlanan birden çok olabilir. Çocuğun gözleri, burnu, kulakları derken nedir? Tamlayan ortak üç tane tamlanan var. Birden fazla tamlananı var. Bu şekilde sorulursa birden fazla tamlayanı veya tamlananı dikkat edersiniz. Tamlanan düşebilir arkadaşlar. Mahkemedeki ilk duruşma onundu derken mahkemedeki ilk duruşma onundu. Yani onun duruşmasıydı. Bu düşmüş, yok burada. Nedir? Tamlanan düşmüş arkadaşlar. Hangisinde bir isim tamlaması arasına tamlananın sıfatı girmiş? İlki tamlayandı, ikincisi tamlanandı. Çocuğun yanakları diyelim. Araya ne girebilir mesela? Kırmızı yanakları. Tamlayanla tamlanan arasına ne girmiş? Sıfat girmiş. Bunu soruyor arkadaşlar. Dev bulutlar hala tepelerinde ta ufka kadar uzanıyordu. Yok. Herkes köyde yiyeceği yemeğin hayalini kuruyordu. Yemeğin hayali burada da araya girmemiş. Huysuz ihtiyarın suratı sivilceli, torunu ise on beş yaşındaydı. Huysuz sıfattır. İhtiyarın suratı derken ayrı. İhtiyarın torunu derken yine ayrı. Burada yok. D şıkkı çok geçmeden bunun kemanın gamlı sesi olduğunu anladılar. Kemanın sesi arkadaşlar, değil mi? Kemanın tamlayan sesi, tamlanan. Araya ne girmiş? Sıfat girmiş. Cevabımız D oluyor. Curcunanın ortası derken büyük ikisinin arasına girmemiş arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka türde sözcükler girebilir. Sıfat girer, bağlaç girer, zamir girebilir. Değişik türde sözcükler girebilir. Kapının tahtası derken tamlayan tamlanan araya çatlak ne girmiş? Sıfat girmiş. Babasının öfkesi derken babasının da öfkesi tamlayanla tamlanan arasına ne girmiş arkadaşlar? Bağlaç girmiş. Çocukların sabrı artık tükendi derken bu da nedir arkadaşlar? Zarftır. Tamlayanla tamlanan arasına ne girmiş? Zarf girmiş. Dendan eki belirtili isim tamlaması kurmuştur. Hangisinde dendan eki belirtili isim tamlaması kurmuştur? In in yerine dendan eki kullanılıyor arkadaşlar. Sitenin kapıları önünden birer birer geçtiler. Tamlayan oluşturmamış. Gezenlerden bazıları, bahçeyi gezenlerden bazıları derken gezenlerin bazıları anlamında ın in eki yerine dendan eki kullanılmış. Tamlayan eki görevinde arkadaşlar. Kar yığınlarının üzeri, bu da olmaz. Ceketinin yakası olmaz. Anne babaya saygı ondan. Burada da öyle bir şey yok. Gezenlerden bazıları. İşte Öğrencilerin birkaçı deme, demeyiz de ne deriz mesela? Öğrencilerden birkaçı dersek tamlayan tamlanan olur. In, in eki yerine denden eki kullanılabiliyor arkadaşlar. Az önceki soru buradan gelmiş. Biraz karışmış. Soru daha sonra gelecekti. Olsun. Den ayrılma durumu eki tamlayan eki olarak işte çocuklardan bazısı ne olmuş? Tamlayan eki göreviyle kullanılmış. Belirtisiz isim tamlaması ağacın gölgesi demiştik değil mi? Ağaç ve gölge. Ağacın gölgesi dersek belirtili isim tamlaması olur. Ağaç gölgesi dersek belirtisiz isim tamlaması olur arkadaşlar. Burası tamlayan ek almaz, tamlanan ek alır arkadaşlar. X'in Y, X Y'si şeklinde. X'in Y'si olursa belirtili, X Y'si şeklinde ağaç gölgesi, vişne reçeli, ıhlamur ağacı, Gediz Nehri şeklinde olursa tamlayan ek almazsa ne oluyor arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması oluyor. Aşk yarası, sel felaketi, seksen sonrası, oturma düzeni derken ilk tamlayanda ek yok, tamlananda ek var. Tamlayanda ek yok, tamlananda ek var. Tamlananda ek var. Tamlananda yine ek var arkadaşlar. Hangisinde diğerlerinden farklı türde bir isim tamlaması? Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan bir cümle olabilir arkadaşlar. Seni seviyorum sözü. Ne sözü? Seni seviyorum sözü. Bu tamlayan olmuş. Tamlayanımız bir cümle şeklinde. Tamam. Seni seviyorum sözü. Sıfat tamlamasına geldik. Bir sıfat ile bir ismin meydana getirdiği kelime grubu. Sıfat tamlaması. Sıfat olan yerde ne vardır zaten? Sıfat tamlaması vardır arkadaşlar. Taze ekmek. Buna tamlayan diyoruz. Ekmeğe tamlanan diyoruz. Güzel günler. Bu yıl. Birkaç araba. Hangi sokak? Bunlar sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlaması deyince aklınıza illaki niteleme sıfatı gelmesin. İyi insan, güzel insan, başarılı insan. Tamam, bunlar sıfat tamlamasıdır ama bu insan, iki insan, iki adam, üç ekmek, bir soru. Bunlar da sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Çamurlu kaldırım sıfat tamlamasıdır. Ahşap konak sıfat tamlamasıdır. Sen bu ata layık değilsin. Bu at sıfat tamlamasıdır. İşaret sıfatıyla oluşturulmuş bu at. Atı getirene beş at, bir de elli altın verilecekmiş. beş at, elli altın derken sıfat tamlamasıdır. Akşam olur olmaz doğru demirci dükkanına gitti, aktı. Demirci dükkanı. Bakın dükkanı. Ne dükkanı? Demirci dükkanı. Ne diye sorunca neyi buluyorduk arkadaşlar? İsmi. Dolayısıyla burada ne var? Belirtisiz isim tamlaması var arkadaşlar. Demirci dükkanı cevabımız E şıkkı. Sıfat tamlamasında bir isim aynı türden birden fazla sıfat alabilir. Siyah, hülyalı gözler. İkisi de niteleme sıfatı. Nasıl göz? Siyah göz, hülyalı göz derken iki, iki tane niteleme sıfatı almış. İsim birden fazla olabilir. Yeni arabaları ve evleri manasında araya virgül konmuş. Bir tane sıfat var, iki tane isim var. Hani sıfat tamlamalarına, sıfat tamlamalarının çeşidi yok. Belirtili isim, belirtili sıfat tamlaması, belirtisiz sıfat tamlaması şeklinde Bir isimlendirme yok arkadaşlar. Ama ekstradan sorulursa işte hangisinde isim birden çok sıfat almıştır, hangisinde bir sıfat birden çok ismi nitelemiştir şeklinde sorulursa bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi hava, sıcak hava niteleme sıfatı almış. Bir de bu hava hem niteleme sıfatı almış hem belirtme sıfatı almıştır arkadaşlar. Şu son maddeye baktığımız zaman sıfat tamlamalarında sıfat bazen ismin neden yapıldığını, malzemesini bazen de neye benzediğini gösterebilir arkadaşlar. Bakır tepsi, gümüş saat, taş bina, tahta kapı neyden yapıldığını göstermiş. Şeytan adam, altın çocuk, demir yumruk, taş yürek, bu da neye benzediğini göstermiş arkadaşlar. Bu bir benzetme aynı zamanda. Taş yürek, tahta kapı, şeytan adam, yılan yol. Benzetmedir arkadaşlar. Neye benzediğini göstermiş. Bunlar da birer sıfat tamlamasıdır. Evet, isim tamlamaları ve sıfat tamlamalarını bitirdik. Sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.